Merhabalar. Bugün sizlerle sıkma köfte tarifi yapacağız. Normalde e, buna salça koyulmuyor. Malatya yöresine ait bir tarif ama ben salça koyacağım. Yarım yemek kaşığı biber salçası. Bayağı soğuğa yakın bir ılık suyla yarmamı ıslatıyorum. Bu arada ben yarmayı değirmenden alıyorum. Ama siz eğer ki bunu alma şansınız yoksa bu şekilde, şu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, yarım kase, şey yarım bardağı, yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı e, un, bir su bardağı da kısırlık bulgur ya da köftelik bulgur koyarsanız aynı kıvamı elde edersiniz. Bu şekilde bir e, kıvam elde edersiniz. Ama dediğim gibi ben hazır alıyorum. Çok ıslatmıyorsunuz kısır gibi. Çok hafif ıslatacaksınız. Sonrasında zaten yoğurmayla biraz daha böyle meydana gelecek. İyi bir beş on dakika kadar yoğuracağım bu ıslandıktan sonra. İyice sakız gibi olsun istiyorum çünkü. Evet, bulgurumu ıslama işlemimi tamamladım. Yaklaşık, yaklaşık bir üç dört dakika kadar bu dinlenecek. Dinlendikten sonra da bir beş on dakika kadar yoğuracağım. Sonra da yuvalamaya başlayacağım. Evet, şimdi bir beş dakika kadar yoğurdum işi hızlandırmak adına. Şimdi artık köftelerimi yapmaya başlıyorum. Bu şekilde yuvarlayarak köftelerimi hazırlamış olacağım. Arada sırada elinizi muhakkak suya batırın. Çünkü bu şekilde elde etmek için elinizi muhakkak suya batırın. Yapışır yoksa. Bu şekilde, evet, gördüğünüz gibi. Şimdi köftelerimin hepsini bu şekilde yapacağım.
Evet, sıktığımız köftelerimiz hazır. Şimdi bunu kaynayan suyumuzun içerisine döküyorum. Eğer ki siz ee, işte dağılır korkunuz varsa suyuna bir miktar, bu arada fokur fokur kaynaması gerekiyor. Ee, bir miktar limon tuzu koyabilirsiniz. Çok az da tuz. Ben koymadım. Dağılmayacaktır çünkü. Kapağını kapatacağım. Kaynamaya başlayınca da kapağını açacağım. Bir miktar da o şekilde kaynayacak. Şimdi de sosunu hazırlayacağım. Evet, üç adet yeşil biberimi kullanacağım bunun için. İnce ince doğrayacağım yeşil biberlerimi. Evet, üç adet biberimi ince ince doğradım. Pişireceğim tavamın içerisine alıyorum. Bir adet kuru soğanımı, küçüklüğü ve büyüklüğü size kalmış. Ben çok aşırı küçük doğramıyorum. Biraz dişi de gelsin istiyorum.
Aynı şekilde diğer kuru soğanımızı da doğradıktan sonra evet, bunu da aynı şekilde pişirme kabımıza alıyoruz, tavamıza. Evet, domateslerimizi de dört beş tane bu boydaki domatesimi blenderdan geçireceğim ve e, pişirme aşamasında kullanacağım. Evet, şimdi pişirme aşamasına geçelim. Evet, şimdi kuru soğanımı ve biberimi tüpün üzerine koydum. Şu anda pişiyor. Hafif kızardıktan sonra içerisine yarım yemek kaşığından biraz daha az biber salçası ve blenderdan geçirdiğim domateslerimi üzerine ekleyeceğim. Üzerine kapağını kapatacağım ve bir miktar da o şekilde pişecek. Birazcık domates suyunu çektikten sonra köftesini boşaltacağım. Yaklaşık bir on dakikadır salçalı sosun, özellikle domatesin suyunu çekmesini bekledim. Şu anda tamamen çekti. Haşladığımız köftelerimizi içerisine boşaltıyoruz. Daha sonra da karıştırıyoruz. İç ma- yani daha doğrusu sos malzemesi ne kadar bol olursa sıkma köftesi o kadar güzel olur, o kadar keyifli ve lezzetli olur. Evet. Sıkma köftemiz hazır. Altını kapatıyorum.
Evet, bu ölçülerle iki su bardağıyla yaptığımız, iki su bardağı yarmayla yaptığımız bu ölçülerle iki kişi doyar. iki kişiden veya iki kişilik yemek yaptık daha doğrusu. Evet, köfteleri de net görünsün istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi sıkma köftem hazır. Ee, bulgurdan oluşuyor ama ben normalde yarma alıyorum değirmenden. Siz eğer ki ulaşamıyorsanız yarmaya, size tavsiyem e, yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı un, bir su bardağı da köftelik bulgur ekler karıştırırsanız, soğuğa yakın bir ılıklıktaki suyla ıslatırsanız, bu aynı şekilde bir beş dakika kadar, bir beş altı dakika kadar da yoğurursanız aynı şekilde köfte kıvamını, köfte hamurunu elde etmiş olursunuz. Evet, afiyet olsun.